Selamünaleyküm, ben Abdulkadir Sarı. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, o bahsetmiş olduğum bir avuç arıya şu an varroa ilacı yaptım. Şimdi bunlara polenli kek de alacağım. Arıcıya gideceğim. Arı malzemesi satan yere gideceğim. Bunlara polenli kek alacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, arıcılar bana diyor ki bir avuç arı yaza çıkmaz. Arkadaş, Allah'ın izniyle ben bu bir avuç arıyı yaza çıkartacağım. 10 çıta yapacağım ben bunu Allah'ın izniyle. Ve bunu hepiniz göreceksiniz. Şu anda varroa ilacı yaptım. Varroa dumanı yaptım. Şu anda bu şekildeler. Hava yapıyorlar. Evet, takipte kalın arkadaşlar. Diğer videolarıma da bir göz atın. Bakın. Bir de kanalın büyümesi için videolarıma beğeni atarsanız, abone olursanız, yani tanıdığınız kişilere, eşinize, dostunuza kanalımı önerirseniz memnun olurum. Yavaş yavaş kanalımız da büyüsün bu arada. Evet, arılar bu durumu aldı. Akşam nasip kısmet olursa eve alacağım. Yerini hazırladım. Şimdi şu kekleri alacağım. Bunlar normal kendi yiyecekleri için de kek. Şimdi bunlara polenli kek almaya gideceğim. Keklerini de verdikten sonra nasip kısmet olursa tohum atmaya devam edecek. Çünkü sıcakta hayvan tohum atar. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle az daha duman yapayım. Alttan verelim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Takipte kalın. Görüşürüz.